Selamünaleyküm arkadaşlar. Çizmiş olduğum badılcanlarım kurudu böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekil ne kadar güzel. Şimdi toplamaya geldim. Bunları toplayacağım artık. Arkadaşım biberleri var. Onları biber çizdik beraber. Biberleri de beraber yaptık. Böyle arkadaşlar şimdi bunları toplayacağım. Bunları çizeceğim arkadaşlar. Sereceğim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Şu şekil. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel. Burada kurutuyorum ben evin başında
Çekiyor mu ne çekiyor?
şeylerimi. Evet, çekiyorum.
Çok güzel olmuş, hamurlar gibi.
Çok harika olmuş ya.
Onu da sen beni ver.
Şunlara bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel harika. Böyle arkadaşlar ne kadar güzel olmuşlar. Ne kadar güzel. Çok harika olmuşlar. Çok kurumuşlar. Ay. Şunlara bak, ne kadar güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Ben sana.
Baksana bir. Baksana bir. Baksana bir. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar güzel olmuş. Sen çok alsana veren bunları, gel. Gel.
Oo, çok güzel ya.
Ha? Çok güzel kurumuşlar değil mi? Arkadaşlar dur bir. Dur. Arkadaşlar ilk badılcanlarımı dur bir. Dur bir. İlk badılcanlarımı kuruttum böyle, oydum arkadaşlar. Böyle. Sen şöyle elinde çek, çek kurumuş ya. Şimdi arkadaşlar bunlar benim. Dur öyle dur. Bunlar benim ilk badılcanlarım arkadaşlar. Böyle ilk oyduğum badılcanlarım ne kadar güzel, görüyorsunuz değil mi? Şöyle arkadaşlar.
Bayağı bir duruyor.
Böyle burada çok güzel kuruyor. Evin başına seriyorum ben bunu arkadaşlar. Öyle hacının eline verdim. Şimdi bunları topladım. Şimdi şunları sereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hacı nasıl? Yoruldun mu hacı? <laughs> Maşallah ne kadar.
Tamam yeter benden. Onları ser.
Şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi bunları getirdim geldim. Şimdi bunları sereceğim artık. İleğenle doldurdum geldim böyle. Bugün işim de bu oldu arkadaşlar. Böyle şimdi bunları sereceğim böyle. Bu şekil. Burada çok güzel kuruyor.
Kaç tane olmuş?
Böyle. Bu mu? Hiç saymadım ben bunu ya. 8 tane herhalde. Ya 6 ya 8.
8 herhalde. 3 oldu. Oo, 8 tane herhalde. Şöyle. Kaç oldu? 5 mi?
4, 4,
4. Böyle 5.
6, 7.
Yok. O şey küçük oldu. O güzel değil hacı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar bolucanlarımızı? Bu da yavrusu. Bu yavrusu. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Bolucanlarımızı. Böyle bunları germek lazım. Biraz daha şöyle ucu götürelim. Bu şekil yaparsak daha güzel oluyor. Gerdirdiğim zaman daha güzel oluyor. Arkadaşlar ve ben alayım.
4 dakika olmuş.
Arkadaşlar aldık böyle. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kurularımızı şimdi leğene koyacağız. Leğenin suyunu bir dökelim de.
Olma için hepsi yaş olur.
Ha?
Yaş olur.
Evde bir daha şey yaparız, asarız, bir şey olmaz.
Yaş olur.
Ha?
Yaş olur.
Görüyorsun, olsun hacı, yaş olsun varsın, bir şey olmaz. Şöyle koyuyorum arkadaşlar, görüyorsun değil mi leğende? Maşallah ilk mahsullerim bunlar benim, çok harika oldular. Böyle beyaz beyaz oldular. Böyle şimdi eve götürüyoruz arkadaşlar. Leğenle doldurduk. Tut hacı bunu sen. Hafif ya, kaldırabilirsin. Böyle arkadaşlar. Bunu şimdi götürüyoruz kuruyanları. Buraya da şimdi böyle serdik. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu önemli olan oyduktan sonra bir seferde çıkartacaksın içinin şeyini, etini. Bir de bir saat suda bekleteceksiniz. Saat bakacaksınız. Bir saatte suda beklettiniz mi böyle içleri pamuk gibi oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? İçin beklerken bembeyaz oluyor içi. Su içinin karasını alıyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hu hu! Ne habersiniz? Kar var mı kar? Tamam canım. Biberler kurumuş. Ay maşallah maşallah. Şöyle gerersen, gerdirirsen daha güzel olur arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bir tanesi kırılmış. Burada. Şöyle.
Burası ova böyle bahçe arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle burada biber, patlıcan çok güzel kuruyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı günler. Hayır, bugün hep patlıcan gösterdim size. Hem topladım bugün sabahtan topladım. Öğlenden sonra oydum. Bir saat suda beklettim. Ondan sonra aldım geldim buraya serdim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Size hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Allah'a emanet olun.